Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugün Drive üzerinden UZEM sistemimize ödevimizi nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Ödev klasörümüz budur arkadaşlar. İnternet tarayıcımıza giriş yapıyoruz. Ödevimizi yükleyeceğimiz Drive sistemine giriyoruz. Siteye giriş yapıyorum. Drive'ımıza gidin butonuna basıyorum. Şu an okulun bana sağladığı kendi kişisel Drive hesabımdayım. Hemen sağ tık yapıyorum ve yeni klasör oluşturuyorum. İsmini belirliyorum. Klasörüm oluşturuldu. Çift tık yaparak klasörümün içine giriş yapıyorum ve masa üstündeki ödev klasörümü veya dosyamı sürükleyerek bu klasöre atıyorum. Yükleme başlatılıyor ve yüklendi arkadaşlar. Hemen yeniden geri çıkıyorum. Az evvel açtığım klasörüme sağ tık yapıyorum ve paylaş seçeneğine basıyorum. Kimlerin bu klasörü görmesine izin veriyorsun diye bir sekme çıkıyor. Kimin sadece erişebileceğini seçiyorum. Dersimin hocasının mailini giriyorum. İsmini girseniz de aynısı oluyor. Ve göndere basıyorum. Şu an klasörüm Serkan Günalçın isimli kişiyle paylaşılabilir durumda. Yeniden sağ tık yapıyorum bu klasöre ve bağlantıyı al seçeneğine basıyorum. Bağlantıyı kopyala, gördüğünüz gibi burada bir buton çıktı. Bağlantıyı kopyalaya bastım. Şu an klasörün bağlantısı kopyalandı. Şimdi ödevimi yükleyeceğim sisteme giriyorum. UZEM sistemimize giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi dersime tıklıyorum ve ödevime giriş yapıyorum. Daha önceden ödevimi gönderdiğim için burada bir link gözüküyor. Bunu siliyorum. Burada bağlantı ekle tuşu var. Bağlantıyı ekle tuşuna basıyorum. Benden bir U R L girmemi istiyor. Az evvel kopyaladığım linki sağ tık yapıp yapıştır seçeneğine basarak yapıştırıyorum. Ve bağlantı ekle butonuna basıyorum. Şu an bağlantım eklendi arkadaşlar. Aşağıdan değişiklikleri kaydet tuşuna bastıktan sonra ödevim sisteme yükleniyor. İyi günler dilerim.